Gelin tamam artık bitirelim. Bugün Pushkar'ın işine başlamasının ilk günü, geç kalma. Bu Jogi'nin hiç hoşuna gitmez. Eğer geç kalırsan, Tanrım sen bilirsin.
Güzelce, özenerek çalış, tamam mı canım? Çok para kazan canım.
Hep mutlu ol. Pushkar, önceki yaptığın hatayı bir daha sakın yapma evladım. Güzel davran. İyi bir çocuk ol. İşini iyi yap, olur mu yavrum?
Anne, göreceksin. Eniştemin kalbinde öyle bir yer edineceğim ki sabah akşam dilinden adımı düşürmeyecek. Pushkar, Pushkar, Pushkar.
Evet evet anneciğim, dediğim gibi olacak. O çok farklı bir anneciğim. Taşa dokundu mu altın eder onu anneciğim. Yani belki biraz abarttım anneciğim ama biliyorum eniştem ona hala kızgın. Biliyorum yani e, eminim onu affedecektir.
Gelin, sen bir şey söyleme, önemli değil. Pushkar gidiyor. Sen de ablanın gönlünü al, o da mutlu olsun. Oldu mu yavrucuğum?
Tamam, gidiyorum.
E, kaymak, kaymak ye de öyle git.
<laughs>
Tanrım sen bilirsin.
Oğlum Pushkar, böyle yaparsan enişten sana bir sürü para verir. Bu şekilde davranırsan var ya, senden çok etkilenir. Dinle. O gün sana bir şey söyleyecektim. Ancak buna fırsatım olmadı. Bak, bir yardıma ihtiyacın olursa bana söyleyebilirsin. Dostluğuna saygım vardır. Kızın iki yaşındaydı değil mi? Nasıl da büyümüş. Çok tatlı olmuş. Ona ne isim verdin? Söylesene bana, neydi adı?
Ichcha.
Aa evet, Ichcha. E, dersleriyle alakalı yardıma ihtiyacın olursa bana söyleyebilirsin.
Her şey iyi güzel de o hanımefendinin akrabası. Ichcha'nın babasına dair gerçeği söylerse o zaman...
Bu kadın ne zamandır burada? Bana bir şey olmadı. Ama herkesin önünde kesin bir olay çıkarmalıyım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।